Arafat! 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 Azad dayı geldi. Ana, dayım gelmiş. Ana, dayım gelmiş.
Azad mı gelmiş çok şükür.
Dur, nereye gidiyorsun?
Azad gelmiş, maşallah haber vereceğim.
Hey geç.
Azad gelmiştir ağam.
Ne?
Azad gelmiştir.
Azad mı gelmiştir? Dur dur hele. Sakin ol. Sakin ol. Telaş etmeyin.
Tamam ağam.
Şimdi diyeceklerimi iyi dinle.
Dinleyemem.
Dediklerimi harfiyen uygulayacaksın ha.
Yapacağım.
Bak şimdi.
Evet.
Daha Bedo'nun kırkı dolmamıştır. Senin gelişin barış değil, felaket olmuştur. Ne yapmak istiyorsun Azad? Nerededir çocuklar? Eşkıya köye kadar indi. Güpegündüz yollarımız kesiliyor.
Hele sakin olacağım. Düşman önce kaleyi içten fetheder. Daha bunun farkında değil misiniz? Azad aklı başında bir adam. Onu yanlışa sürüklemeyin.
Gelen zarar mala davara gelsin. Benim malım davarım için birbirinize kötü olmayın. Aşiretin huzuru bozulmasın.
Sen oldu bitti hep gözümdün. Ben senin kahrını artık çekemeyeyim. Sen benim büyüğüm olmasan... E, bırak tamam.
Hasan'a akıllı ol. Tamam sus.
Hocam ama artık dayanamayayım.
Söylediklerim çıkıyor. Bak işte iki kardeş birbirine girdi.
Muhtar, heyetini topla. Yolunu yordamını bulun. Devleti işe karıştırmayın. Varsa bildiğin bildiğini oku. Yoksa aramızdan çekil, biz bildiğimizi okuyak. Ben daha ölmedim.
Dayı, dayı. Dayı nerede kaldın? Seni bekliyordum.
Senin yolunu bekledik Azad.
Her yanda İsmail'i arıyor.
Beni okulun bodrumunda sıkıştırdı. Ağzıma silah dayadı. İsmail'in yerini bana söyleyeceksiniz dedi. Elinden zor kurtuldum.
Ula doğru söyle. İsmail'in yerini söyledin mi söylemedin mi?
Hiç söyler miyim ağam?
Tamam. Bak İsmail. Seni ne kadar sevdiğimi gördün. Ben elçiyim. Gerçekleri bilmeni isteyem. Azad seni yakalayıp Bedo'yu öldürdüğünü ispatlarsa Şero Ağa için hiç iyi olmaz. Hepimiz güme gideriz vallahi. Sözün kısası ya Azad'ın bu gece işini bitireceksin ya da Şero Ağa senin işini bitirecek.
Azad ağa dur yapma. Ben ettim sen etme. Beni buraya zorla gönderdiler. Ben seni öldürmezsem dediler sen beni öldüreceksin.
Niye ki ulan? Benim seninle ne alıp veremediğim var?
Bedo'yu bana onlar vurdurttu.
Ne? Bedo'yu sen mi vurdun?
Uzun namlulu silahla vurulmuş olup vücudunun çeşitli yerlerinde dört mermi izine rastlanmıştır. Ve iki mermi çekirdeğinin halen vücudunda olduğu görülmektedir.
Yaz kızım. Dervişoğlu İsmail uzun namlulu silahla vurulmuş olup vücudunda dört mermi izine rastlanmıştır. İkisi de halen vücudunda saplı kalmıştır. Evet maşallah Caşoğlu, seni dinliyorum. Anlat nasıl oldu?
Ee, Savcı Bey, söze nereden başlayacağımı ben de bilmiyorum. Dün komşu köyün ahırı yıkılıyor, davarı sürülüyor, bugün de bize baskın düzenleniyor. Teröristler kapımıza kadar dayanmış. Biz hiçbir şey yapamayız. Elimizdeki silahlar değnekten başka bir görev yapamayız. Önceleri bütün yetkiler verilmişti. Düşman bu kadar yakın değildi. Bu üzerimizdeki kısıtlamanızı kaldırmanızı isteyik savcı begim. Asıl işbirlikçiler içimizde. Bunları bulmak lazım. Aramızda hainler var. Aha biri yanı başımızda. Mahpus adam. Azad.
Köye geldiğinden beri kara bulutlar üzerimizde dolaşmaya başladı. Yaşlarla Nermikanlılar iç içe yaşamaktadır. Aramızda hiçbir husumet yoktur. Bu Azad'ın gelişiyle Bedo'nun ölümüne de sebep Azad'tır.
Her ne kadar faili meçhul görünüyorsa da olay gününde olayı yaşayanların verdiği ifade beyanları doğrultusunda Nermikan köyünde ikamet eden Azad Drejanlı katil zanlısı olarak görülmektedir. Azad Drejanlı'nın derhal sorgulanması için gıyabi tutuklama öngörülmektedir.
Azad ağamın suçu yoktur. Azad ağamı bırakın Azad. Azad gitme. Azad gitme. Azad.
Zozan gel bakayım gel.
Azad nereye gidin Azad?
Tamam Zozan tamam, yok bir şey yok gel.
Azad, Azad ağamın bir suçu yoktur.
Gel gel.
Azad, Azad'ımı bırakın.
Tamam gel Zozan gel.
Azad'ın suçu yok. Ağam gitme.
Gel Arafat gel.
Gel Zozan gel.
Ağam gitme.
Oğlum tamam gelecek dayı.
Azad'ı bırakın. Azad'ın bir suçu yoktur.
Arafat dur oğlum. Dur oğlum dur dur gel.
Zozan.
Azad'ın bir suçu yoktur.
Tamam oğlum.
Azad, Azad'ın bir suçu yok.
Tamam dur. Geleceğim.
Ağam.
Gel yavrum.
Tamam tamam Zozan tamam.
Ağam.
Oğlum her şey yoluna girecek tamam.
Azad'ın bir suçu yoktur. Bırakın.
Gel yavrum gel.
Zozan yeter artık.
Bırakın ağamı.
Yapma.
Gel oğlum gel.
Azat.
Gel buraya çekil.
Gel Zozan.
Azat.
Gel yavrum.
Gel kendini koyuverme. Gel.
Tamam her şey yoluna girecek oğlum. Gel.
Gel Zozan dur.
Üzme canını. Gel yavrum.
Azad'ın. Şeron'un oyunudur.
Zozan dur.
Azad'ın bir suçu yoktur.
Arafat tamam oğlum dur.
Şeron'un iftirasıdır.
Tamam canım dayın gelecek oğlum dayın gelecek.
Azad. Azad gitme.
Yakında her şey meydana çıkar.
Bırakın.
Merak etme Zozan.
Bırakın. Bırakın ağamı.
Arafat,
Zozan dur.
Azat.
Arafat gel oğlum.
Azad gitme.
Oğlum gel.
Gitme.
Bele bende Romya vay bende tegrana khalo destemet kelepçe dar ziyane khalo إذا خالو خالو ويكتمال غريبية.